Dikkat edin, üzerinize sıçramasın.
Kolay gelsin gençler. Merhabalar. Nasıl gidiyor? İyi. Aferin size. Ellerinize sağlık. Evet arkadaşlar, hoş bulduk. Merhabalar. Kolay gelsin.
Okulumuzda Nisan ayında bakanlık ödeneğiyle kurulan kimya bölümümüze ait tesislerde pandemi döneminde dezenfektan, çamaşır suyu, yüzey temizleyici, işte sıvı sabun, öğrenci ve öğretmenlerle beraber Mayıs ayından bu yana İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bütün ilçelerdeki okullara dağıtılmak üzere verdiği siparişleri ürettik. Toplamda bütün temizlik malzemeleri ve dezenfektanlardan şu ana kadar 137 ton üretim yapmış bulunuyoruz. Bundan sonra da gelecek piyasaya ve diğer kurumlara da yapılan çalışmalarda ve tanıtımda üretime devam edip öğrencilerimiz bu üretimde de ayrıca bir ücret alıp yaklaşık işte günlük 120-150 lira arası bir yevmiye ile döner sermayeden ücret alarak hem kendileri için hem de aileleri için bir katkıda bulunarak çalışmaya devam ediyorlar.
Hocam,
Bize gelen ödenek 1 milyon liraya yakın bir üretim yaptık. Yani bütün milli eğitime bağlı verilen ödenekleri bize aktararak 1 milyona yakın bir ödenekle bütün okullara, ilçeler 10 ilçeye ve ilçede bulunan okullara dağıtılmak üzere biz dezenfektan, sıvı sabun, çamaşır suyu, yüzey temizleyici ve yer dezenfektanı olarak 5 çeşit üretim yapıyoruz.
Kimya bölümünde okuyorum. Biz burada pandemi sürecinde ülkemize katkıda bulunuyoruz. Burada el dezenfektanı, yüzey temizleyici, bir de çamaşır suyu üretiyoruz. Burada kazandığım parayla hem aileme destek olabilirim hem de ve istediğimde kendime ileride bir dershane parasını da çıkarabilme durumunu sahip oluyorum. Evet, burada bu makineleri kullanarak mesleki deneyimler kazanıyoruz.